Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar, bugün sizlerle şu bahçemizi biraz büyütmek istiyorum. Gidelim biraz malzeme alalım. Şuradan burada yokmuş. Alalım şuradan. Yeter. Şurada. Şöyle yapalım. Buradan hiçbir şey almayacağız. Şuraya gidelim. Şunları da alalım. Ve buraya, burada yok. Tamam. Bir uyuyalım. Sonra bahçemizi büyüteceğiz. Bu arada video dışında eşyalara büyü bastım. Şunları hepten alacağım. İleride bunların farmını yapacağım arkadaşlar. Onun için bozdum. Zaten lazım değil. Şuraya video dışında eşyalara büyü bastım. Bayağı iyi büyüler geldi. Onu gösterecektim ama göstermeyi unuttum. Bayağı bir şekil gelmemiz oldu. Gördüğünüz gibi. Şunları alalım. Buraya ekelim hızlı bir şekilde.
Sökügenleri de alalım. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Siz videoda sesi geliyor mu size bilmiyorum ama burada ezan okuyor. Evet, bitirdim. Şuraları da ekeceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Videoyu bir dakika durdurdum. Bir işim vardı. Evet, iki tane daha seed buldum sandıklarda. Şuraya ekeyim. Benim aklımda bir şey var. Onu göstereceğim size. Şurayı bu levele düzlemek istiyorum. Yani şuranın hepsini şuraya, bu da yani şuraya kadar, bu ağaca kadar, belki daha öte de olur. Bu ağaca iyiydi galiba. Sonra daha genişletiriz. Şimdi genişletmeye başlayacağım. Hem de eşyalarıma şunları bastım. Smite 4, Unbreaking 3. Buraya Unbreaking 3, İpeksi dokunuş. İpeksi dokunuş, Unbreaking 3, Efficiency 5. Buraya Fortune 3, Unbreaking 3, Efficiency 5. Buraya Looting 3, yani zenginlik mi neydi bu looting bilmiyorum. Buraya İpeksi 9, Unbreaking, Efficiency yani verimlilik 5. Yayıma da Unbreaking 3, Infinity, zaten videoda bastım yayı galiba. Şimdi şunları bastım. Bayağı hızlı bitiririm bunlar.
Bir olta galiba videoda bastım geldi. Unbreaking 3. 3 tane bastım, bir tanesine Lure 3, Luck of Sea 2 geldi. Diğerine Luck of Sea 3 geldi ve üçüncüsüne ise Unbreaking 3 geldi. Üçünü de birleştirdim. Luck of Sea 3 yaptım. Unbreaking 3, Lure 3, bayağı iyi bir olta oldu. Onu da gösteririm şimdi. Şunu atalım. İskelet spawnlarını bulduğum yer orası. Oradan inmiyoruz artık. Şu levele düzlemek istiyorum. Ne gösterecektim ben ya? Ha, oltayı gösterecektim. Tamam. İşte bayağı bir olta bastım. Luck of Sea 3, Luck of Sea 2, Luck of Sea 2, Unbreaking 3. Buna süper geldi. 5-6 tane olta bastım. Bir bastım, sonra onları birleştirdim. Alalım oraya doğru. Geldi balık geldi. Bir tane daha. Ve sonra biraz büyü basalım. Levelimiz var. Benim blaze bulmam lazım. İksir yapmak için blaze bulmam lazım. Video dışında Nether'da baya bir dolaşacağım yani. Blaze bulmak için. İnşallah bulurum. Son haftamı attım. Gelmiyor mu? Geliyor mu? Güneş de batıyor. Geldi balık. Geldi, gördüğünüz gibi hem de bayağı hızlı geliyorlar. Eşyalarım süper oldu ya. Nether'a bu eşyaları burada bırakarım, öyle Nether'a giderim. Yoksa Nether'da ölürsem eşyaları bir daha bulamam. Hadi gidelim. Biraz da büyü basalım. Ama ilk önce uyuyalım. Yoksa oyunun sesi iyiymiş, tamam.
Gideyim. Ne? Lapis var mıydı? Bir bakayım. Lapis yok. Gidip oradan alacağız. Neredeydi? Olmadı. Yok. Şuradaydı. Burada böyle eşyalar var. Biraz enchant basalım ve videoyu bitireyim artık. Ne var? İyi geldi, al. Ay. Al, hiç bakmadan alırım. Flame 1 geldi. Ateş yaya basarım. Fortune. O süper yay geldi. Bunu güç 5 yaparım. Zaten güç 4 var. Güç 4 de şimdi geldi. Görüyorsunuz Fortune 3 var zaten. Bu iyi gelmedi. Boş ver. Of, tamam, şunu basalım. Looting 1. İyi büyü gelmedi. Sadece şu iyi geldi. Şu ikisini de basalım yaya. Güç 5 yayımız oldu. Flame 1 ve bu yay artık ateşli okları atar. Bak, evet, ateşli okları atıyor. Gördüğünüz gibi videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Size söylediğim gibi şuraya düzlemeye başlarım video harici video arası. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar, başka hangi serileri başlamamı isterseniz söyleyin. Başlayabilirim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.